Kendim işlem
Getirdim iki bin iki yüz yirmi altını teslim ettim. Bana gelen yazı bin dokuz yüz. Yani burada dedi adamı şahs dedi, ben burada siyah arabadan
Bu, bu böyle, bu berberdi, dükkandı. Böyle devamlı gitti.
Litre iş. Ha sonra biz, ben konfeksiyona çevrildi babam, dükkanı çevrildi. Babam askerden döndükten sonra kırk yılında e, iş yani ticarete başlamış. E, küçük işlerle başlamış, e, manifaturaya başlamış. Manifaturadan sonra yani güne e, ihtiyaca cevap verecek şekilde her türlü şey satmaya başlamış. Ha, diğer buraya otuz iki tane köy geliyordu. Yani yetmiş dörde kadar zaten nahiyeydi burası. Nahiyeler kaldırınca köy oldu burası. Diğer köylerde ilçeye, merkeze gidip oradan alışveriş ediyor. Kimse gelmiyor. O babamın da yadigarı olduğu için iş yeri öyle kaldı. Kapşonu var. Ya böyle pamuklu. Yüzde yüz Türk malı. E, astarı ve altı rok kösele.
Bir dənə əcəbit olaydı, tamamlayacaqdı.
Ne pazar ekiymiş. Tarihi o dönemin gazeteleri işte. Böyle.